Ben evladımı vatan, bayrak, ezan, toprak için şehit verdim. Keşke, keşke elimde olsa da o meclise girebilsem de onların yüzüne haykırabilsem. Rabbimin adaleti o kadar büyük ki incittiği yerden incinecekler. Mesela Diyarbakır'dan gelen pantolonu, çamurları üstünde hiç yıkamadım. Selçuk şehit olduğunda 24 yaşındaydı, 25'e girmemişti yani, 24,5. Çok istiyordu şehadeti. Ama dedi bak dedi reis dedi ben şehit olursam dedi benim dedi kanım dedi yere damlar damlamaz dedi. Beni dedi Peygamber Efendimiz karşılayacak dedi. Ben Selçuk'un yazdığı, karaladığı en ufak not parçasını bile saklıyorum. Diyarbakır'da tabutu özel yapıldı. 2 metre 4 santimdi. Selçuk Diyarbakır Sur'da 2016'da Hendek operasyonlarında şehit oldu 30 Ocak'ta. Evliydi. Eşi 2 aylık hamileydi. Şimdi bir kızımız var Meyracık. Hiç görmedi. 4 yaşında. Çok istiyordu şehadeti. Gider gelip hep dua isterdi benden. Reis anaların duası kabul olur. Dua et şehit olayım. Bir gün kızdım ona. Dedim ki oğlum dedim hele kalk git yanımdan dedim. Ben dedim buna nasıl dua edeyim dedim. Sen delirdin mi dedim. O dedi reis dedi dua et dua et dedi. Bak dedi ben şu kapıdan çıktım dedi. Bana dedi bir araba çarptı dedi. Farz et dedi kör kurşun dedi. Geldi dedi. Ben öldüm dedi. Ben dedi toprağa vermeyeceksin mi dedi. Vereceğim dedi. Ondan sonra gelip dedi oturup düşüneceksin. Elini yüzüne koyacaksın, ağlayacaksın diyeceksin. İşte sorgu sual melaikeleri geldi mi? Kabir azabı var mı? İlk gecesi nasıl geçiyor? Ama dedi bak dedi reis dedi ben şehit olursam dedi. Benim dedi kanım dedi yere damlar damlamaz dedi. Beni dedi Peygamber Efendimiz karşılayacak dedi. Selçuk şehadetin ne olduğunu çok iyi biliyordu. İlk şehadet haberi geldiğinde de akşam ezanları okunuyordu. Açtım ellerimi dedim ki Rabbim sana hamdolsun dedim. Kuzum dedim çok istiyordun dedim. İçtin mi şehadet şerbetini dedim. Rabbim kabul etsin dedim. Ben İstanbul'da oturuyordum. Şehit olduktan sonra hiç Ankara'yı bilmiyordum. Doğma büyüme İstanbul'da. Selçuk da öyle. Şehit olduktan sonra eşi burayı istedi. Cebeci Askeri Şehitliğine. Ondan sonra defnettikten sonra ben de geldim buraya taşındım. Bu dünyada komşuyuz. İnşallah ebediyette. Yani baktığın zaman burası bana bir terapi gibi oluyor. Selçuk sürekli gözümün önünde. Yani anne olmak böyle bir şey herhalde. İşte öğlen namazımı kılıyorum, Selçuk'a iniyorum. Akşama kadar oradayım.
İşte akşam olunca geliyorum eve, yemeğimi şey yapıyorum. Gene yani sabaha kadar da gene camın önünde. Bakıyorum, konuşuyorum, sohbet ediyorum. Yani her şeyi anlatıyorum ona. Beni dinliyor, biliyorum. Buradan Selçuk direkt kabri gözüküyor. Bu dünyada komşuyuz inşallah ebediyette. Şu beyaz şemsiyeli olan uzun. Ben Selçuk'un yazdığı, karaladığı en ufak not parçasını bile saklıyorum. Çünkü dediğim gibi bir kızımız var, Meyracık var. Babayı hiç görmedi, hiç bilmiyor. En ufak el yazısını bile saklıyorum ki hani büyüdüğü zaman bak kızım senin babanın el yazısı böyleydi. Senin baban böyle bir kahraman askerdi. Bunları anlatabilmek için her şeyini de ona saklıyorum. Burası Selçuk'un odası. Burada her şey Selçuk'a ait. Mesela şu küçük Kur'an-ı Kerim meali. Bu şehit olduğunda Selçuk'un göğsünden çıktı. Bunun çok önemi var bizim için. Ondan sonra burada mesela Diyarbakır Sur'dan gelen seccadesi var. En son sabah namazını kıldığı. Şurada nevresimleri var. En son gece yaptığı nevresimleri. Takım çantası var. Kıyafetleri var. Üzerinden çıkan kıyafetleri, botları, bilgisayarı. Orada tesbihleri var. Sarıkları var. Cemaat yapardık, namaz kılardık beraber. Selçuk beş vakit namazında, abdestinde bir çocuktu. Burada en son geceki içtiği suyu var. Ondan sonra şurada mesela Diyarbakır'a giderkenki paylaşımı var. Şunlar mesela Ayetel Kürsüler. Bunların hepsi Selçuk'a ait. Her şeyi burada Selçuk'a dair. Orada mesela ilk Kur'an-ı Kerim'i, ilk cüzü, Risale-i Nurları vardı. Selçuk Nur talebesiydi. Büyük Millet Meclisi'nde bu tür insanların, yani insan da diyemeyeceğim ama bu tür kişilerin olması benim çok zoruma gidiyor, çok ağrıma gidiyor. Ben evladımı vatan, bayrak, ezan, toprak için şehit verdim. Selçuk'a gelene kadar biz çok şehitler verdik. Ama ve lakin bunları da gördüğüm zaman kahroluyorum. Onların yeri orası değil. Yani bugün kalkıp da bir işte Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz derken bu benim çok ağrıma gidiyor. Çünkü ben evladımı toprağa sığdıramadım. Sığdıramadım. Neden? Bu vatan, bu ezan, bu bayrak için. Biz bunları feda etmişken sen kalkıp da biz Başkan Apo'nun işte heykelini dikeceğiz ya da işte biz sırtımızı YPG'ye, HDP'ye bağlıyoruz diyemezsiniz. Bunu kaldıramıyorum. Keşke, keşke elimde olsa da o meclise girebilsem de onların yüzüne haykırabilsem, söyleyebilsem, diyebilsem yani. Çok şey istiyorum ama hakaret etmeyi sevmiyorum. Ben bir şehit annesiyim. Beddua da etmiyorum. Sadece Yüce Rabbime bırakıyorum. Rabbimin adaleti o kadar büyük ki İncittiği yerden incinecekler. Sırası gelecek. Bizde Selçuklar bitmez. Ömer Halis Demirler bitmez. Ama gel gör ki biz ne diyoruz? Elhamdülillah evlatlarımız şehit. Rabbim şehadetlerini kabul etsin. Onlarınki leş, bizimki Rabbimin huzurunda şehit.